Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar ve bugün sizlerle beraber iki tane maç attım ama ikisi de çok çabuk geçti. Yani gördüğünüz gibi Bambi Rüzgar o, o yani diyecek bir şey bulamıyorum. Herkese abi diyorum ama onlar beni öldürüyor. Neyse. İyi seyirler. Maçım ne kadar çok dedim bilmiyorum. Neyse hemen geçelim şuradan, kanar kapıcılardan başladık. Bakın gençler, bu taktiği çok kişi bilmez. Böyle yapıyorsunuz. Sonra sandığınızı açıyorsunuz, sonra gidiyorsunuz. Oha lan, yine gelmemiş yok. Geçsen bakayım şuraya. Materyal kasacağım. Hiç H P'li aslında çok şimdi rush atmayacağım. Şurada var ya. Heh, tamam, bir şey yok. Bunu içmeyeceğim. Şuradan hiçbir şey çıkabilir. Hiçbir şey çıkmadı. Gençler hemen Fight Club'a gidiyoruz. Fight. Gel lan. Oğlum siz kimsiniz de? Kimin fındık kıranı bu? Bu benim fındık kıran ananı satayım. Ha. Gençler ben orayı bir bombeleyeyim. Hadi lan. Şu üstteki kimin fındık kıran gel. Matım yok. Kaç. Kaç. Mat yok. Ananı. Evet arkadaşlar gençler. Şimdi bu sefer Shark'tan başlıyorum ama babamın hörekesi kadar kişi geldi. Hmm. Bunu ben açacağım. Gelmeyin lan. Allah. Kanks.
Gelmeyin, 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 gelme. Yapma. Abi yapma lütfen. Lütfen abi, lütfen, lütfen, lütfen. Bak abi diyorum, kimseye abi demem. Demem.